Selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle bizi izleyen, beğeni yapan arkadaşlardan Allah razı olsun. Gerçekten harbi dostlardır. Ama şu da var ki bakıp geçenler de var. Biz onlara da bir şey demiyoruz. Onlar yandaş firma diyoruz. Burada daha önce geçen seneydi zannedersem. Volvo diye bir köpek vardı Van'da. O kadar adamın köpeği kurt tuttu, bir şeyler yaptı. Hiç reklamı olmadı o kadar. Mesela biz de bunu getirdik. Daha önce Kara Kız'ın annesi vardı. Yani demek istediğim şu. Neden yüksek insanların eline geçtiği zaman daha çok yalakalık oluyor? Mesela insanlar daha çok ona yöneliyor. Yani eğer bir köpek bir insanın elindeyse, güzelse ona yorum yapın, beğeni yapın. Yani düşmanımda da olsa yapın. Benim demek istediğim o. Yani sadece bir yere gitti diye değil. O adamın ilk sahibindeyken de o köpek güzeldi. Sattıktan sonra güzel olmadı yani ha. Bu köpeği de biz getirmeden önce de güzeldi. Bizde güzel olmadı. Yani neyseniz o olun ha. Yani böyle böyle olmayın. Çift taraflı olmayın hiçbir zaman. Tek taraflı olun. Neyseniz o. Bu köpeği de biz getirdik. Yani şimdi bugün başka bir yere gitse eminim reklamı 10 numara olacak. Ama ben bakıyorum. Daha önce benim paylaştığım Volvo'nun fotoğrafları var. Köpek iyi mi? İyi. Ya benim gördüğüm yok. Adam sahibi bana fotoğraf gönderdi. Arkadaşımdır. Ondan aldım. Paylaş dedi. Ben paylaştım. Bakıp dönenler bile yorum yapmayanlar şu an ben bakıyorum, yani takip ettiğim diğer sayfada öyle bir yorumlar yazıyorlar ki sanki bu köpeği daha önce görmemişler. O köpeği sen daha önce de görmüştün. Yani görmüştün. Bir de ben şunu anlamıyorum. Mercedes bizim o dişinin babası Kangal diyen de oldu, olmayan diyen de vardı. Bizim Hüsnü dayı var. O çok beğenmişti. O hatta dedi şeye benziyor. Hamallı Zorlu'ya benziyor. Bir kırtık daha ufak dedi. Tabii iyi bakılmamış burada. Ama yavrusu belli, orta görüyorsunuz oradadır. Elmas. Ey beni çek.
Ve şunu da demek istiyorum. Hamalı Zorro'ya kırma diyen adam şu an Hamalı Zorro'nun torununun torununu paylaşmış. Paylaşmış kendi sayfasında. Bilmiyor. Hani Kangal'dan anlıyor diyenler var ya. Gel buraya. Bak. Elmas. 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 Dur dur. Elmas. Al bunu. Gel oğlum. Bak. Bu elmas. Bunun babasına kırma diyen de oldu. Dedesine de diyen oldu ama şu an onun sayfasında paylaşan da var. Onun torunlarını. Hakiki Kangal diye. İşte benim anlatmak istediğim şu. Bir işi biliyorsanız, anlıyorsanız tamam yorum yapın. Ama döneklik yapmayın. Gel kızım. Gel, gel. Aferin. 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 Kral.